GTA'ya gelen anti-cheat'i baktık da konuşmadık. Şu yüzden üstün körü konuştuk. Şu yüzden üstün körü konuştuk abi. Anti-cheat'i dümdüz copy paste ettiğinde çalışmıyor abi. Sen onu bir kere entegre etmen lazım. Mesela şeyde diyorsun, BattlEye aynı zamanda Escape from Tarkov da var. Tarkov şu andaki yani dünya üzerindeki büyük ihtimal en fazla hile yapılan oyun. Yani ve GTA'nın açıkçası düzenleyebildiğini ve ayarladığını düşünmüyorum PC tarafında. Dümdüz copy paste yapmışlardır. Abi BattlEye demişlerdir, geçmiştir. O yüzden çok şey yap sanmıyorum be abi. Peki neden bir anda anti-cheat getirdiler? Bence GTA aynen. Chat'te bak birisi doğru söyledi. Bence GTA 6 için hazırlık öğrenmeye çalışıyorlar. Çünkü motor aynı motor. Motor değişmiyor. Hani motorun temeli değişmiyor. Hile noktaları da değişmiyor motorun. O yüzden bence motordan daha önce yani anti-cheat'i getiriyorlar ki 6 için neyi geliştirmeleri lazım? Hani hangi kısımlarını ellemeleri lazım ki hilecileri engelleyebiliriz. Çünkü bence yani şeyde 6'da hileyi tamamen engellemeye çalışacaklar. Yapabilirler mi? Sanmıyorum. GTA 5 Denuvo. GTA 5 zamanında Denuvo diye bir şey yoktu. Oğlum GTA 5 zamanında DRM'in doğru düzgün yoktu DRM. GTA 6 tabii ki de Denuvo ile gelecek. GTA 5'te hile koruması yok oğlum. Diyor direkt sıfır yani. Arkadaşlar GTA'nın hala şeyde çıktığını hatırlatmak isterim size. 2013'te çıktığını hatırlatmak isterim. Hatta 13'te değil, 2009'da yazılmaya başladı GTA. Yani 2013'te çıktı ama kodlanmaya 2019'da falan, 2009'da falan başlandı yani. İsrail telefon patlatmadı arkadaşlar. Pager patlattı. Ve yani ha onu konuşalım, onu konuşacaktık. Resmi bir bilgi yok. Konuşacağımız tamamen teorik şey yok. Hani resmi hiçbir açıklama yok. Bunun tekrar üzerine basıyorum. Bir, patlatılanlar telefonlar değil. Pager dediğimiz çağrı cihazları. Bu çağrı cihazlarını mesaj atabiliyordunuz. Yıllardır olan bir şey. Yani 30 senedir, 35 senedir, hatta daha uzun süredir olan bir şey. Patlayanlar pager'da değil diyorlar. Şöyle pil dediğiniz şey böyle patlayamaz arkadaşlar. Hani pil dediğin, yani şu andaki modern telefonunuzda olan, pager'larda olan veya şu anda benim tam önümde olduğu gibi hani şu Li-ion dediğimiz yani lityum polimer piller patlayamaz. Yanar. Yani daha sonra patlama da böyle flashbang gibi fıs diye şey yapar. Yanar, şey yapar ama hani şarapnel gibi patlayamaz. Abi önünde niye pil var? Sorma. Şöyle bir şey diyorlar. Eski telefona patlar mı tuşlu? Yok, patlayamaz abi, öyle patlamıyor. Kol bacak koparamıyor yani. Teorilere göre, tekrardan dediğim gibi orijinal açıklanmış hiçbir şey olmadığı için teori üzerine diyoruz. Teorilere göre diyorlar ki bunlar fabrikada üretilirken nereye gidecekleri biliniyordu. Gelmeden önce ya fabrikada ya da taşınma sırasında bu satılacak, ulaştırılacak ürünlerin içine patlayıcı koymuşlar. Yani cihazın içinde ufak bir patlayıcı varmış. O patlayıcı tetiklediğinde pili patlatabilir ama bak. O pili katalizör olarak kullanabilir. O ayrı bir konu. Ama hani pilin kendisi patlayamaz. Büyük ihtimalle patlayıcı madde eklediler içine ve Yani hepsini tek harekette tek bir sinyal gönderip bam diye patlatmışlar. Bu arada şey, bazıları yazmış Motorola, Motorola değil ürünler. Bir firmanın ismi vardı da hatırlamıyorum. Yani öyle bir ürünmüş. Çok enteresan. Hani şey olarak çok enteresan bir ajanlık. Muazzam bir şey. Ya evet, gördüğüm en büyük teknoloji espiyonajlığı gerçekten benim de. Ya bundan en büyüğü şey vardı galiba. Amerika'nın İran'ın nükleer santraline sızması. Bundan daha büyüğünü hatırladığım. O çok büyük bir taşaktı. O müthiş bir şeydi bu arada. O çok ayrı bir şey yani. Yani kapalı bir yapıya dışarıdan erişip çökertmek ayrı bir şeyi. USB ile. Nerede? Yani USB ile yavaş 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 bütün ağlardan gitmişlerdi. İnanılmaz bir şeydi o. Aa işte bugün de galiba birkaç patlama olmuş diyorlar da o haber şeyi bulamadım. Yani resmi düzgün bir haber kaynağı bulamadım bunun için. Yani dünkü için bulmuştuk direkt de bugünküleri göremedim. Ama bir bakmadım, bir bakayım, merak ettim. Twitter'ımda aşağı bir ineyim. Telsiz ve mesaj şeyi diyorsunuz ulaşmayanlara. Aa evet. Walkie talkies. Ki walkie talkie daha da büyük patlar bu arada. Çünkü yani ne kadar yapısı büyükse için o kadar fazla patlayıcı koyabilirler. Solar paneller patlıyor demişler. AP. AP dediyse doğrudur. Adamlara bak ya, bütün Lübnan'ı bombalamışlar oğlum. Ve yani fiziksel olarak gitmeden bombalıyorlar. Çok enteresan bir olay ya yani. Yok arkadaşlar, bizim telefon patlama falan şey yok. Bak telefonlar, yani cihazlar patlamıyor arkadaşlar. Senin cihazın içinde, yani bütün iPhone'ların içinde bomba varsa patlar. Yani ürün patlamıyor. Normal standart çinko karbon iPhone patlayamıyor. Senin iPhone'un içine bomba koydularsa patlar. Ama senin içindeki telefonun içine bomba niye koysunlar? Ya varsa bilemezsin. Ben diyeyim. Ben diyeyim, bilemezsin. Neyse, öyle bir endişen varsa yeni aldığın iPhone 16'yı senden satın alabilirim ucuz bir fiyata. Ben kendimi o riske alacağım. Sıkıntı yok. Ben senin için kendimi feda edeceğim. Hiç sıkıntı yok. Senin için canım kurban. Ver bana telefonu. Siz kendinizi feda etmeyin chat. Ben kendimi feda ederim. Hiç sıkıntı yok. Bu kıyak kimse yapmaz bak sana. Harbiden telefonculara içinde bomba var mı diye giden olur mu? Oğlum bu ülkede satın aldıkları kolayı yere döktüler. Sence olmayacak mı? Adamın teki şu anda matkapla telefonunu deliyor panikten. O patlayacak. Çok çok garipler. Dur bir dakika, şeyleri konuşalım. 1. Switch 2 sızdı arkadaşlar. Daha sızdı, sızıyordu. Switch 2'nin birçok bilgisini biliyorduk. Hani içinde hangi çipin falan olacağını biz zaten daha önceden konuşmuştuk. Daha geçen gün Switch 2 olacağını ismini şey yapmıştık. Ama son bir aydır falan böyle çift ekran gibi random duyumlar vardı. Çok güzel, yani iyi yerlerden gelmeyen duyumlardı ama vardı yani. Bu tamamen resmi bir sızıntı değil. Onu da söyleyeyim. Ama gerçek olduğuna inandığımız bir sızıntı. Şu yüzden öyle bir sızıntı. Birisi Çin'deki fabrikadan, şu anda üretimde bu arada Switch 2. Üretim fabrikasından Switch'in dış ünitesini çalıp bunu gelip CAD'da tekrar çizmiş. Yani bu endüstriyel design'ın çizim şeyinde tekrar çizmiş ve bu sayede direkt hani ürünün nasıl gözüktüğünü görebiliyorsunuz. Aynı zamanda herif bir de gitmiş bir tane de parça şey yapmış. Bazı noktaları değişmiş diyorlar. Başka sızıntılarda da bu arada ama birçok şeyi göstereceğim hatta şimdi. Bu adam direkt şeyi yoinklemiş bu arada. Yani dış kabını.
Bu yeni controller'ı. Yeni controller biraz daha sağlam olmuş. Bu tuşlar eskiden çok boktandı. Biraz daha geniş yapmışlar. Daha iyi yapı yapmışlar. Konektörleri biraz daha içeriye aktarmışlar. Hani şey olmasın diye, alt tarafta çöp olmasın diye ortadan bağlanacakmış. Hoş olmuş. Beğendim. Böyle gözükecek diyorlar. Dizaynı bu. Switch'in dizaynı bu diyorlar. Çok da mantıklı. Zaten bir öncekinden çok da farklı değil. Ki bence daha iyi. Çünkü el cihazları arasında en rahat tuttuğum, daha sonra elimin karıncalanmadığı tek konsol Switch. Daha oval, inşallah daha ergonomiktir. Şu arka tarafında özellikle daha ergonomik bir şey olur diye düşünüyorum ama olmayacak büyük ihtimalle. Yine elimize kramp girecek. Ama daha şey, ekran biraz daha köşelere kadar gitmiş. Çünkü orijinal Switch oynadıysanız ekranın şeyi burada, hayvan gibi siyah barlar var. O yüzden hani bu biraz daha iyi olmuş. Daha böyle ekran büyümüş. Tabii ki de hangi ekranı kullanacaklarını bilmiyoruz. OLED mi, normal mi? Bence OLED olur. Belki de OLED bir sonraki versiyon olur. Bu az önceki şeyin görüntüleri yine. Bu eski Switch, bu eski Switch'e göre biraz daha büyüyor. Phablet kısmına geçmişler. Biraz büyütmüşler bu arada. Biraz değil, bayağı, ben çarpı 2 gibi bir şey aslında yüzey alanını hesaplarsan. Evet, bayağı büyümüş yani. Büyük ihtimalle 720p ile 1080p arasında bir şey göreceğiz. 936p gibi bir şey göreceğiz. Şu değişmiş diyorlar. Değişmişten kastım bu render'daki hali gibi olmayacakmış diyorlar. Bu kickstand zaten bu eski, hani dışarıda oynarken hani ekranı ayakta tutsun diye koyulan ayaklık. Bu ayaklık böyle değilmiş galiba. Değişmiş. O yüzden hani buna bakmayın. Bu kısım değişmiş diyorlar. Ekran boyutunu burada görüyorsunuz yani yüzey alanı çarpı 2 gibi bir şey. Bayağı büyümüş. Bayağı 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 büyümüş. Ekran çok güzel olmuş. Ama bu kadar büyük olması bir sıkıntı yaratır mı, işte çok mu büyük olur sorusu da açıkçası var. Onu da tartışmalı bu. Hani bu bir bakalım. Bu da alttan gözüküyor. Klasik USB-C girişi falan tepeden. Yani aynısı. Çok bir şey değişmemiş tasarım olarak. Daha hani yuvarlaklaştırılmış birçok şeyi. Adam bunu bile yoinklemiş. Dediğim gibi hani fabrikasyon ünitesinin belli bir parçalarını şey yapmış, yoinklemiş herif. Bu tabii ki de dediğim gibi fabrikasyon ilk test ürününde olabilir, şey de olabilir. Yani tasarım süresince çok iterasyondan geçiyor arkadaşlar bu tür cihazlar. O yüzden hani şey olabilir, ilk iterasyonda olmayabilir, son iterasyonda olmayabilir. Başka bir prodüksiyon testi de olabilir ama yani şuradaki işte mesela şu anda Switch'te de var. Kenar tarafında var. 4 tane ışık var. Kaçıncı kol olduğu bağladığın. Güzel yani ekran boyutu, yani boyut olarak büyük. Phablet yani şey gibi bana andırdı boyut. Legion Go'yu andırdı açıkçası. Boyut olarak yani el konsolundansa phablet dediğimiz tablet, fon tablet modunda bir şey gibi geldi. Biraz biraz büyük. Evet, bakalım bir tam çıksın da. Bu yani ürünlerde bu böyle gösteriliyor. Aynı zamanda spekler tekrar sızdı. Bu spekler zaten daha önceden sızmıştı ama tekrar bir sızdı. Zaten şeyleri biliyorduk. Kaç GB RAM kullanacaklarını, ne kullanacaklarını biliyorduk. DDR5X kullanacaklar. Hızlı bir RAM kullanacaklar bu arada. 7500 hızında kullanacaklar.
Maşallah bir hızda yani kullanacaklar bunu. 6 6 çarpı 2 12 GB RAM kullanacaklar. Kafi zaten. 256 GB SSD ile gelecekmiş işinde. Daha SSD değil, flash storage ile gelecek. Tek sıkıntım burada 2100 MB saniyede olması. Bu bence çok düşük. PCI 3.0 ürünü hızında bu. Ama şöyle bir şey var. Hani bu PC ile tam aynı olay değil. Şu yüzden PC ile tam aynı olay değil. PC'de konsolla CPU ile şeyin SSD'nin arasındaki mesafe hızını etkiliyor tabii ki de. Daha yakın olduğunda daha hızlı erişebiliyorsun. Daha farklı erişebiliyorsun. Hani optimizasyon değişebiliyor. O yüzden belki oradan kotarırlar. Belki de ihtiyaçları bile yoktur o kadar SSD'ye. Ki şeyde de gördük. Ratchet Clank'te de gördük yani. Ama 3000 4000 olması daha hoş olurdu gibime geliyor şey olarak. Ya gigabyte'ı çok önemli değil. Zaten ya SD kartla büyütebiliyorsun veya başka bir şeyle büyütebilirsin de. Onun dışında çok da fazla bir şey yok. Bu DisplayPort HDMI'ye bakmayın. DisplayPort olmayacak. Sadece o kullandıkları HDMI controller'ın desteklediği şeyler sadece. Ama yani şey iyi. NFC yazıyor. NFC hep vardı zaten. Bir öncekinde de vardı. Dock olacak mı? Dock olacak diyorlar. Hatta dock'ta daha fazla güç olacak bu sefer diyorlar. Ama yani bu da çok kaynak götüm. O biraz ona ben inanmadım. O böyle biraz şey geldi bana. Öyle mi kardeşim ya? Şey geldi. İçinde tabii ki de şey var. İçinde Unity var. Şey var. Nvidia'nın çipi var içinde. Ve yani iyi bir Nvidia çipi var. Hem DLSS 3 destekliyor hem DLSS'in 2.5 falan destekliyor. Hatta belki modern yenisini de destekliyor. Hani 4 de destekliyor büyük ihtimalle. O yüzden hani büyük ihtimalle el cihazlar arasında en sağlam el cihazı olacak. İlk defa mı Nvidia ile? Yok. Switch de Nvidia'ydı. Tegra. Switch de Tegra'ydı. Nintendo şeyle anlaşıyor. Backwards compatibility, geriye dönük destek olacak diyorlar. Ama şu anda yani öyle bir bilgi, yani resmi bilgi olmadığı sürece yok ama hani aynı çipi kullandıkları için, hani x86'lar x86'ya geçecekleri için, farklı bir çip mimarisine geçmeyecekleri için kullanmama için sebepleri yok yani. Kırılır abi. Nintendo'nun kırılmayan o şeyi yok. Yani gerçekten utanmasalar konsol çıkmadan kırılacak. Yani Nintendo biraz garip. Gerçi en son 2-3 sene önce hayvan gibi şey almışlardı onlar. Siber güvenlik uzmanı falan almışlardı. O biraz problem yaratabilir. O biraz problem olabilir. Kırılır gene. İşte bilmiyoruz, bakalım. Yani en son Denuvo'yla falan da anlaştılar oyunlar için. Yani kırılsa bile açamayabilirsin. Hani konsol kırılır, homebrew çalışır ama oyunlar çalışmayabilir. Ama bakalım ya, ben zannetmiyorum. Yani Nintendo'nun dediğim gibi her boku kırılabiliyor. Her boku kırılabiliyor. Şu ana kadar kırılmayan yok. Bir de kırılabiliyordan kastım yani kopya oyun oynaması değil abi. Nintendo'nun her konsolu şu ana kadar hani inanılmaz bir erişim. Hepsine öyle bir erişebiliyorsun ki yani işletim sistemini değiştirebiliyorsun. Ben Android yükledim oğlum bir tane Switch'ime. Benim bir tane Switch'te Android yüklü. Dümdüz bayağı bildiğin yüklü yani. Ya o yüzden <laughs> şeyde değilim. Kırılmaz da demiyorum. Şu ana kadar Nintendo'nun hiçbir konsolu böyle kırılmadığı konsol olmadı.